Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Case ih jx90 B traktörün modelin incelemesini yapacağız. Fuar ortamındayım. Manisa Tarım Fuarı'ndayız bu arada. Bu traktör mekanik bir sisteme sahip değil. Bu power shuttle'lı ileri geri sistemine sahip arkadaşlar. Başta onu söyleyeyim. Ondan sonra incelememize geçelim. Şimdi 88 beygir gücünde bu traktör. Ama tork değeri ve torku sunduğu devir harika ya. Torku sunduğu devir de çok harika. 352 Nm tork sunuyor ve bu torku da 1250, sadece sadece 1250 devirde sunuyor. 3.2 litrelik yani 3200 cc'lik Türk traktör Iveco motoru var arkadaşlar. Bu motor 4 silindirli. Şöyle traktör, cüsseli bir traktör. Gerçekten de cüsseli bir traktör. Nasıl 3000 kilogram traktörün ağırlığı var. Tasarım böyle. Tasarım yapısı böyle. Bunların power shuttle, ileri geri shuttle var ve bunu yumuşatması için ayrı bir sistem geliştirilmiş. Baypass sistemi var. Yani ne işe yarıyor? İleriye giderken geri aldığınızda, debriyajsız şekilde geri aldığınızda ne kadar gaza basarsanız bakın geriye doğru zıplamıyor o traktör. Yumuşatıyor. Ondan sonra geri ilerletiyor. Bu da ne yapıyor? Şanzıman kavramasının daha ömürlü olmasını sağlıyor arkadaşlar. Zıplamadan geri gidebiliyorsunuz. Onun da testini biraz sonra çalıştırıp onun testini yaptıracağım sizin için. Turbo intercooler var traktörde. 4 silindir olduğunu söyledik zaten. Şöyle Kleber'ın 4 teker Kleber'ın 280'e 70 18, arka lastikleri ise 380'e 70 28. Şimdi 380 olduğunda lastikler genişlemiş oluyor. Alt açıklığı muazzam şekilde yüksek. Egzozu böyle sağdan verilmiş mekanik bir traktör. Onu söyleyeyim. Fiyatını da söylemek istiyorum sizin için. Şuraya şaftı gizlemişler, kapatmışlar. Tabi biraz daha az iyiymiş ama yine alt açıklığı iyi olduğu için şaftı sorun yaratmaz, yaşatmaz. Önde bu değişik bir ağırlık ama 4, 2 tane de olsa 6 tane önde ağırlık var. 30'ar kilogramdan. Depo. Depo burada arkadaşlar. Dolmaz da burada. Basamak da yine depoya basıyorsunuz. Teknik verileri de 79 litre yazıyor. Tabi 80 litre rahat geçer tahminim. Böyle kalıplar genelde geçiyor. 80 litre diyebilirsiniz yakıt tankı kapasitesini. Şöyle kapatabildiğiniz sinyal.
Var. Şöyle iki yerde tutamaç olmuş. Bunu zaten bütün bahçe traktörlerini söylüyorum. Olmazsa olmazlar benim için. İki tane arka, iki sağ, iki sol ağırlık verilmiş 50'şer kilogramdan arka tarafa geldik. Şimdi arka taraf biraz daha heybetli duruyor. Orta koldan almıyor arkadaşlar. Hassasiyeti yan kollardan alıyor. Hassasiyeti aldığı sistem şuradan alıyor hassasiyeti. Bu ekipman uzadıkça bu hassasiyet sistemleri daha ön plana çıkıyor. Algılaması açısından. Pehlivan çeki var, düz çeki var. Şu 9 delik dediğimiz sistemi yapmışlar. 9 delik dediğimiz sistemi orijinalde vermişler. Şöyle söyleyeyim. 3000 kilogram kaldırma kapasitesi var bu traktörün. 3000 kilogram. Stoplar güzel ama. Case'in kendi stopları bunlar Amerikan menşeli, Amerikan altyapılı bir traktör. Türk traktör üretimi. New Holland İtalyan menşeli. Bu Amerikan menşeli bir üretime sahip. Oradan ayrılabiliyor. İç kalitesi birebir aynı ama motor kısmından şanzımana doğru biraz daha farklı bir sisteme sahip New Holland'a göre. Hadi fiyatından da bahsedeyim sizin için. 1.480.000 lira. Bunun istenen fiyat 1.480.000 lira arkadaşlar.
Hangi?
Onu söyleyelim ve içeri geçelim. Siz abone butonuna basarken. Hadi bakalım. El freni, kuyruk mili, 540 540 ekonomi ve arka tekerden tahrikli de kuyruk mili vitesi var. Şuradan kuyruk mili devirlerini ayarlayabiliyorsunuz. Tepe lambası. Çakmaklık, burada telefonu şarj edebilirsiniz. Ama içi toprak dolmuş. Onu dikkat etmek lazım. İçine bir bez koyabilirsiniz mesela. Çok geniş bir alan var. Evet, çok geniş bir alan var. Hemen gelir gelmez direksiyon yükseklik alçaklık ayarı var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Direksiyon çok güzel. İnce, sert. Şuradan kalın duruyor. New Holland'ın direksiyonu gibi aynı. Güzel bir direksiyonu var. Power shuttle arkadaşlar yumuşak. Tam biraz daha yumuşar bu yalnız. Bu kullandıkça şimdi yumuşak ama çok daha yumuşayacağını düşünüyorum biraz daha. Debriyaj bayağı bir yumuşak. Yok gibi şey. Yani yok gibiden bir tık daha sert diyebilirim. Kuyruk milin çalıştıran kol. Diferansiyel kilidi burada. Dörtlü flaşör. 4x4'e geçiş düğmesi. Bu da tepe lambası. Şu da kuyruk mili sensörünü çalıştıran düğme. Göstergeler çok güzel. Bu göstergeleri seviyorum ben. Bunu yeni çıkanlar değil de. Bunlar daha okunaklı. Burası daha büyük. Kilometre hızını da güzel gösteriyor. Okunuyor yani. Güneşli ortamda bile biz bunu görebiliyoruz. Devir saati, hararet göstergesi, yakıt göstergesi, uyarı ikaz lambaları burada. Şurada da güzel okunaklı bir gösterge var.
Şimdi 3 takviye vitesi var. 4 tane vites var. Geçişler orta sertlikte. Yumuşak değil, sert değil, orta sertlik. Şu en hızlısı geçmedi. Takviyesi şuraya ilerlettiğinizde de sürüngeni. Şu anda en hızlısı arkadaşlar. El gazı sert değil, orta sertlikte. Ayak gazının yeri güzel. Ayak gazının yeri güzel. Şunu bir alalım. Bir alınca biraz dize çarpabiliyor. 3'te bir şey yok. 2'de bir şey yok. Bir de biraz şuraya vurabiliyorsun. Fren pedalının yeri güzel. Kontak burada. 4 adet hidro çıkışı var arkada. Onların kumanda kolları. Yerleri güzel. Altı çıkışı çıkartabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim. Pozisyon kolumuz. Çeki kolumuz. Liftometimiz arkadaşlar. Bu kolları mesela hassasiyeti ayarladıktan sonra pozisyon kolunu en alta indirdiğinizde pulluğu kaldırıp sayı başından sonra yine sıraya girdiğinizde indirip aynı şekilde sürümle devam edebiliyorsunuz. Depo altta olduğu için geri görünüşü güzel. Şuradan şu sadece biraz görüş engelliyor ama şöyle baktığımızda yeterli. Bence yeterli. Şunu buradan kaldırsalar buradan daha iyi olacakmış. Şura açılacakmış. Plakalık burada, o sorun yok. İyi. İyi yine fena değil. Gör. Geri görüş alanı. Şunun baypass sistemini denettireceğim. Yetkililerle çalıştırıp. Önce direksiyon turlarımı göstereyim. Bence güzel. Sonu diğer tarafı. Direksiyon turu bunlar. Şimdi göstereceğimiz şey baypass özelliğini göstereceğim. İleri giderken geriye power shuttle. Mekanik olduğu için. Debriyajsız şu anda. Şimdi biraz daha devrini arttıracağız. Devrini arttırdıktan sonra geri tepkimesi hızlı mı değil mi onu bakacağız şimdi.
Duruyor, geri öyle geliyor. Bak duruyor, öyle yürüyor. Orada bir sönümleme yapıyor. Yani aradaki o hızı, sertliği sönümlüyor, yavaşlatıyor. Bu da ne yapıyor? Kavramayı koruyor bu şekilde. Baypass sistemi bu şekilde. Case'lerde. Power Shuttle modellerinde. Bunda yalnız ayrı bir park kilidi koyulmamış. Burada eksiklik bu söyleyebilirim Case firmasına. Bu power shuttle sistemlerde park kilidi, yani şanzıman kilidi koyulması lazım. Evet, JX90'dan bu şekilde arkadaşlar. Video burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın, bay bay.